Evet, merhaba arkadaşlar. Sesim kısıksa açayım, parmağım gözüktüyse de özür dilerim. Evet, son ayar açıkmış. Sesim kısık geliyorsa özür dilerim. Şöyle bugün sizlerle beyazlar nasıl yıkanır konusunu işleyeceğim. Şöyle ben bir miktar beyazı makinemin içerisine doldurdum tabii ki de. Şöyle çamaşırlarımı makineye atıyorum. Gördüğünüz gibi koydum. İyice itin ki çamaşırlar sıkışmasın. Bugünkü kombinler Ariel'in toz deterjanı, Yumoş Lilium, erkeksi ve çok güzel kokusu var, Calgon, ekstra su katacağız makineye, Vanish Kosla ve Mintax el deterjanı kullanacağız. Şöyle beyaz yıkarken deterjanı daha bol kullanın. Eğer evinizde beyaz sabun varsa küçük kalmış, onu bir çorbanın içine koyup ya da çamaşırların arasına sıkıştırıp atabilirsiniz. Ben her sıra yapıyorum ama şu an bitmiş sabunum kalmamış. Ya da bulaşık tabletiyle de yapabilirsiniz onu. Şöyle bir ölçek içerisine koyacağım. Evet, içerisine attım. Birazcık şöyle Mintax. Mintax alması biraz zor olacak gibi. Bir yandan elimle videoyu da çekiyorum. Çok koymayın. El deterjanları çok köpürüyor. Ve makinenin içinde köpükten korkmayın. Önceden anneannelerimiz çamaşır yıkarken zaten el deterjanları kullanıyordu. El deterjanları da arınması zor oluyor bilirsiniz. Elde halı yıkayanlar bilir. Şöyle makinenin içerisine atıyorum. Deterjan gözüne de ekleyeceğim. Kapağımı kapatıyorum. Benim çamaşırlarım öyle aşırı kirli değil. O yüzden ön yıkama yapmayacağım. Aşırı kirliyse siz ön yıkama yapın. Ön yıkamalı program A oluyor. Ben B kullanacağım. Tabii ki de kırk derece az. Bunu yetmiş yapalım hijyenik olmaları açısından. Makinemin fişini her zaman takılı tutmuyorum. Çekik tutuyorum. Ani patlamalara göre tedbirli oluyorum. Şöyle yere kulak çubuğu düştü. Özür dilerim. Ben onu videodan sonra toplarım. Şöyle makineyi açıyorum.
Şöyle bir miktar deterjan gözüne ekleyeceğim. Yere dökülmemesi açısından şöyle açalım. Makine su alıyor. Şöyle koydum. Bir miktar şuraya da kaçtı. Özür dilerim. Şöyle deterjan şelalesine hazır olun şimdi. Makine döndüğü zaman içerisine su alıyor. Körüğe gelecektir bir miktar deterjan. Evet. Gördüğünüz gibi deterjanlar dağıldı. Bunlar yıkana yıkana gidecek. Şimdi şurası da gördüğünüz gibi ilerledi. Zaman zaman bitecek. Şöyle deterjan ölçümden bir miktar tabii ki ekleyeceğim. Beyaz yıkarken toz koymanızı öneririm. Şöyle bununla işimiz bitti. Bununla da işimiz bitti. Sıra Calgon'a geldi. Calgon'da çok az kalmış ve yedeği var zaten. Şöyle Vanish Kosla koyacağım. Kapağını açamadım. Sizlerden özür diliyorum. Evet, açtım. Evet, bunu da makineye ekleyelim. Evet, kalıntılar kalmış. Normalde makinem alırdı rahatça. Ve bir miktar Vanish ekledim. Çamaşırlarınız bu şekilde daha beyaz olacaktır. Yüksek sıcaklıklarda yıkamaya çalışın. Ve makineye ekstra su vereceğim. Şu an makinenin kendisi su alıyor. Ekstra su vermeden önce yumuşatıcı koyalım. Yumoş Lilium gerçekten kalıcı bir kokusu var. O kadar sıkı kapatıyorum ki. Bir kapak ya da yarım kapak koymanız yeterli. Ben bir kapak koyacağım. İçerisindeki çamaşır az. Mutlaka beyaz yıkarken boşluk kalmasına dikkat edin. Makine tokaçlasın ve daha rahat yıkar. Böyle şimdi ekstra suyumuzu katmaya geçebiliriz. Gördüğünüz gibi elimde gözüktü. Özür dilerim. Şöyle ekstra su katıyorum şu an.
Videodan sonra daha ekstra su katacağım. Şöyle suyumu da kattım. Biraz da makinenin yıkamasını çekelim ve videoyu kapatalım. Makine yıkama uzadıkça veya ısıtmaya geçince makinenin içerisindeki köpük artacak. Makinem de bu şekilde yıkıyor ve çok memnunum, çok güzel yıkıyor. Eski model makineler her zaman sağlam olur. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız zil çanını açık unutmayı unut açık unutmayı açık unutun. Dilim dolaştı. Çok özür dilerim. Videolarımı da paylaşmak isterseniz paylaşabilirsiniz. Görüşürüz.